Arkadaşlar selamlar, sevgiler ve de saygılar. Saatler on sekiz on ikiyi gösteriyor. Bugün tam zamanında çıktık herhalde. Bu saatler iyi. elli dakikalık bir yürüyüşümüz olacak. on sekiz on dokuz arası bu işi halletmiş olacağız. Nasılsınız görüşmeyeli? Dünden beri görüşmedik dostlar. Ben her gün video yapınca sizinle her gün görüşüyormuşuz gibi hissediyorum. Sanki beraber yaptık videoyu, beraber yürüdük, beraber konuştuk. Yorumlar geliyor, beğenileriniz geliyor, görüyorum onları. Kendinizi gösterebilirsiniz dostlar. Yazmaya üşenirseniz bir beğeni koyun. Yazabilirseniz bir selam deyin, bir hi deyin, bir hello deyin. Bir şeyler sorun, bir şeyler yazın. Etkileşim olsun. Görelim kimler var, kimler yok. Hem bu şekilde YouTube videolarımızı daha çok öne çıkartır. Daha çok kişiye ulaşabiliriz. Evet hocam, kapaktan gördük geldik. Nasıl kazanıyoruz paraları diyeceksiniz. Ya da yalan mı hocam bu diyeceksiniz. Yalan değil dostlar, para kazanılabiliyor. Ama şey değil, şans oyunu değil, onu söyleyeyim. Ha, bu sefer çevirdim üç geldi, bir daha beş gelirse kazanırım, öyle değil. Mantığı var. Marketi var, giriyorsun, alıyorsun, satıyorsun, yürüyorsun. Her şeyden güzeli spor yapıyorsun. Çünkü bu uygulamalar yürüyerek, adım atarak adımlarını sayıyor, ona göre para veriyor falan. Bu şekilde kullandığımız üç tane uygulama var. Biri stepn bu. Birisi Superwalk şu. Bir de birincisi stepn Go, Superwalk ve stepn uygulaması. üç tane uygulama. Yürüyüş uygulamaları bunlar. Bunun dışında işte ne bileyim artık siz kendiniz biraz şekillendirirsiniz. Ben de ufak tefek ucundan bakıyorum. Borsadan bahsediyoruz. Kriptodan bahsediyoruz. Altına, dövize bakıyoruz. Ne bileyim başka herhangi bir şey. Bunların dışında yeni bir fırsat olursa, ne bileyim yarın başka bir şey çıkabilir ve o da bir fırsat doğurursa bizim için o da bir kazanç yöntemi olabilir mi diye bakıyoruz. Bunun dışında siz kendiniz de günlük hayatınızda süsleyebilirsiniz. Bir şey alıp satmak, ticaretini yapmak, ne bileyim bir sürü bir şey var işte. Ama bizim olaylar nedir? Uzaktan, bir yere bağlı olmadan, fiziksel bir dükkana, depoya, patrona bağlı olmaksızın yapıyoruz ya. En güzel yanı da bu. Aç yürü. Gece, gündüz, ormanda, dağda, bayırda, çayırda internet varsa, çekiyorsa G P S, olay bitmiştir. Bu şekilde bir pasif gelir elde etmek gayet mümkün. Her gün hesaplayıp durmuyorum. Dün hesapladık, on dolar civarı bir gelirimiz oluyor günlük. Ama seninki bir dolar da olabilir, yüz dolar da olabilir. Onu kendin bütçene göre ayarlayabiliyorsun. Onu da nasıl sağlıyorsun? Burada aldığın ayakkabılarla, kurduğun sistemlerle, yatırımın daha çok olursa daha güçlü bir sistemle, daha çok kazım, kazım yapan bir makine gibi düşün. Daha büyük bir kepçe alırsan daha çok kazarsın değil mi? Aynı o mantık.
Ee, benimki böyle kendi yağımda kavrulacak kadar bir sistem. Ama biliyorsunuz kripto olayları çok volatildir ve bizim kazancımız kripto üzerinden. Yarın on dolar yirmi dolar olabilir yani. beşe de inebilir. Ee, böyle bir inişli çıkışlı yolculuğu göze alıyorsanız girebilirsiniz. Nasıl gireceğiz hocam, nereden başlayacağız diyorsanız ben videolarını yaptım. Baştan beri bütün uygulamaların, Stepn Go'nun, Superwalk'un, Stepn'in sıfırdan videoları var. Zaman zaman işte uygulamalar değişiyor, arayüzler değişiyor falan. Özet videolarım da var. En son yaptığım özet videosu mesela Superwalk özet diye aratırsanız o bayağı güncel bir videodur. Belki beş altı ay öncedir. Ve yakın zamanda bir daha özet yapacağım. Bazı menüler değişti, bir şeyler eklendi falan. Özet videoları izleyebilirsin. Yavaş yavaş bir yerden kendin başlayarak deneme yanılmayla takıldığın yerleri sorarak bir şeyler yapabilirsin. Yeni başlayanlara mesela Superwalk'u tavsiye ediyorum. Yani bana soruyorlar daha çok hangisini tavsiye edersin, nereden başlayalım falan. Bana sorarsan madem yürüyorsun üçünü de baş, üçünü de kullanman lazım. Ama nereden başlayayım? İlla bir yerden başlayayım diyorsam Superwalk kolaydır. Ayakkabı beş altı dolara alınır. Çok fazla bir hata yapma şansın yok. Alırsın, satarsın, öğrenirsin o şekilde. Biraz sonra büyütürsün bütçeyi, iki üç ayakkabıya çıkarsın. Step and Go'da bir ayakkabı yakma muhabbeti var. Bir ayakkabı alıyorsun, birini yakıyorsun. Ayakkabı yaktıkça enerji veriyor. Ufak tefek detaylar var. Onlara bir bakmanızda fayda var. Biraz videoları izleseniz anlarsınız zaten. Stepn'e işte sistemi bir kere kuruyorsun. Ayakkabı yakma falan yok ama şey var. Ayakkabı seçimi, işte soketli bir ayakkabı alıyorsun falan. Sonra taş takıyorsun. Bir şeyler bir şeyler. Böyle durumlar var. O yüzden Stepn'i biraz bilmekte fayda var. Böyle günlük yürüyüş yaptığım zaman özet olarak bütün uygulamaları gösteriyorum. Genel bir fikir verirse diye. Eğer ki hoşunuza giderse bütün bu gösterdiğim uygulamaların ayrı ayrı oynatma listeleri, nasıl yapılır videoları var. Onu o listeden ister sırayla isterseniz de önemli konulardan ya da bilmediğiniz konuları izleyebilirsiniz. Ya da başka bir yerden de öğreniyorsanız bakarsınız işte, sararsa devam edersiniz. Ha illaki bir pasif gelir oluşturursunuz. İlk zamanlar yanlışlar yapma ihtimaliniz yüksektir. O yüzden küçük adımlarla yavaş yavaş bir yerden başlarsınız. Burada çok dikkat edeceğiniz konulardan birisi, hep söylüyorum, güvenlik konusu. Cüzdanlarınız olacak, işte kripto üzerinden işlemler yapacaksınız. Borsa hesabınız olacak. Mesela bu oyuna G M T göndermen lazım ki marketten bir şeyler alabilirsin. E gönderirken işte bazı detaylar var. Az çok bir kripto bilginiz olması lazım. Yoksa da öğrenilir.
Küçük küçük. İşte o yüzden yani yüklü işlemler yapmayı tavsiye etmiyorum. En azından bir hata yaparsan veya farkında olmadan bir şeyler yaptıysan küçük bir zararın olur. Onu bir dahaki sefere düzeltirsin. Sistemi öğrenene kadar küçük küçük. Gerçi burada bir öğrenmenin de şeyi yok. Limiti, zamanı yok. Çok böyle kendine güvendiğin bir zamanda da dolandırılabiliyorsun. Veya bir yanlış bir şey yapıp bütün parayı mesela kriptoyu başka yanlış bir yere gönderirsen bütün cüzdanını gönderdiğini düşün. Gitti yani para. Başka hani bankada bir hata yapsan belki düzeltir ama burada öyle bir şey yok. Gitti gider. O yüzden biraz riskli olmak şartıyla e, risk olmadan da para kazanılmıyor biliyorsunuz. Bir şeyler yapılabilir. En güzeli pasif gelir olması. Yani bu sizin işiniz olmak zorunda değil. İşinizi bırakmak zorunda değilsiniz. Akşamları yapacağınız bir iki saatlik bir yürüyüş veya sabah veya ne zaman müsaitsen sana günlük beş dolar getirse beş dolar beş dolardır kardeşim. Gün gelir tokenlerin fiyatı artar. Sen ayakkabıları ucuza almışsındır. beş dolar almışsındır. Ayakkabın olur on dolar. E günlük kazandırdığı atıyorum bir dolarken iki dolar, üç dolara çıkar. Böyle böyle yavaş yavaş biriktirirsin. Sonra o kazançlarından atıyorum altın alırsın, altın iki x yapar. Büyük yatırımcıysan arsa alırsın, arsa beş x yapar falan. Biraz uygulamaların dışına çıkartırsın. Orada işler kötü gider, oradan buraya aktarırsın, buradan oraya aktarırsın falan. Böyle paslaşarak bir pasif gelir elde edebilirsiniz. Çok anlatılmayan bir şey bize bu pasif gelir olayı. Eğitim sisteminde ya da çevremizdekilerden çok duymadığımız bir şey. Hani sürekli bir getiri. Biz yatarken de bir getiri. Hatta değerlenebilen bir şey falan. Biz daha çok bunu vatandaş olarak, yani Türk milleti olarak nasıl yapıyoruz? Arsa ya da ne bileyim ev, evden kira getirisi falan. Onlar da bir seçenek ama bunun online olması, atıyorum ben şimdi yarın kapatsam bu telefonları bitti. Benim için herhangi bir işte dükkan açıp dükkanı kapatmak gibi değildir. İşte muhasebecisi, şirketi kapatmanın da bir vergisi, bilmem ne, dükkanı tuttum, dükkandaki malzemelerin gönderilmesi falan filan diye bir şey olmadığı için ne olur? Kapatırsın, kimse sana bir şey sormaz, bitti. Bu kadar. İki tane telefon almışsındır en fazla ki birisi ana telefonun, birisi yedek. Ben de şu an bu hesaplardan ikişer tane var. Elimde bir telefon daha var. Bu gösterdiğim üç uygulamadan birer tane daha var. İkiden sonrası biraz sıkıntı oluyor. Belki aklınıza geliyordur üç, beş, on tane yapsak diye. Ama mesela şöyle olabilir. Bir ekipseniz, üniversitede mesela çok uygun. Keşke bizim zamanımızda da olsaydı ya da bizi birileri yönlendirseydi. Ee, bir evde üç dört kişi kalınan durumlar olabiliyor. Ve vaktiniz de oluyor yani. Böyle sistemler kurup birbirinizden destek alarak sen ona verirsin, o yürümeye devam eder. O sana verir falan böyle. beş altı tane, sayınıza göre on tane sistem yapılsa güzel pasif gelir olur. Her gün birisine bir gelir verilebilir falan. Böyle ortak bir şeyler de yapılabilir.
Neyse. Hocam genel bir şeyler anlattın, uygulamalardan bahsetmediniz diyebilirsiniz ama uygulamalar biraz detaylı, biraz karıştırması gerekiyor yeni gelen kullanıcının. Ee, ama öğrendikçe de kolay olduğunu göreceksiniz. Sadece dikkat istiyor. Mesela, e, para transferi yaparken, ayakkabı alıp satarken falan benim bile kaç yıldır kullanıyorum bunu. Geçen büyük bir hata yapmışım. Allah'tan, e, fark ettim. Yani fark ettim dediğim bin beş yüz yazacağıma yüz elli yazmışım mesela. Onun da şeyi birisiyle sohbet ederken onu yapıyorum. Böyle bir şey yapmamam gerektiğini biliyorum ama bazen insan böyle boş bulunuyor. Kafan oraya gidiyor falan. bin beş yüz yerine yüz elli yazmışım. Hemen geri düzelttim falan. Ee, bunlara dikkat etmek lazım. Dolandırıcılıklar çok oluyor. Telegram grupları, Twitter'dan, şuradan buradan, e, sizden para isterler. İşte sizinle yatırım yapalım derler. Şöyle yapalım, böyle yapalım. Onlara da inanmazsanız yavaş yavaş güvenli adımlarla ilerleyebilirsiniz. Dediğim gibi ben on dolar civarı kazanıyormuşum iki hesaptan. Tek hesapla başlasam beş dolar. Tabii senin tek telefonla elli dolar da kazanabilirsin. Ben ortalama bir bütçeden bahsediyorum. Benim yatırımlarıma ortalama bir bütçesi olan kişiler ulaşabilir. beş dolar zaten nedir? Çok para değil. Onu kazanmak için de çok fazla yatırıma da gerek yok. Ee, siz kendi bütçenize göre bir iş ayarlama yapabilirsiniz. bir doları bile ben önemsiyorum dostlar. Ee, ayın sonunda otuz dolar olur. otuz dolara bir coin alırsın mesela. O da iki x yaparsa al sana altmış dolar oldu. on ay boyunca bu böyle giderse, bir sene boyunca giderse. Bak biz bu uygulamayı dört senedir kullanıyoruz. stepn uygulamasını. dört sene önce sağlam hareketlerle güzel bir şekilde aşama aşama ilerlediğimizi düşünürsek ki öyle yapamadık ama bazen uygulama buna izin vermedi. Bazen bizim hatalarımız oldu. Ama düşün, sonuçta dört yıldır kullanıyorum. Bir şekilde bir yerlerden amorti olursun, bir yerlerde kâra geçersin, hatalarını düzeltirsin. Şimdi en son Stepn Go'da şöyle bir şey oldu. Biz günlük dokuz enerjiye çıktık. Ayakkabı enerjimiz bittikçe yakıyoruz ve yaktıkça bu enerji günlük limitimiz artıyor. Şimdi biz bu ayakkabıya gemler de taktık. Artık daha işte kaç yedi enerjide falan, yedi küsür enerjilerde yüz elli beşe ulaşıyorum ama unutuyorum. Böyle bir sıkıntımız var. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. O da sonra enerji harcamaya devam ediyor. Para kazanamadığı halde enerjiler gidiyor. Çünkü limite takılıyor. Şu an öyle bir sıkıntımız var. Onu da bakacağız, unutmayacağız artık. Mesela şu an kaçtayız? yetmiş enerjideyiz. yetmiş G G T'deyiz. Bu uygulamaların kendi tokenleri var. Mesela bunda Go Game token kazanıyoruz. Diğer şunda G S T kazanıyoruz. Hepsine kripto marketten bakılabilir. Şunda point kazanıyoruz. Saat on sekizde Walk token'e dönüşüyor. Onlara da birazdan fiyatlarına bakarız. Şimdi buna benzer daha çok uygulama belki bulunabilir.
Sizlerden de bana çok uygulamalar geliyor. Ee, İlla yürüyüş formatında değil, başka formatlarda da olabilir. Ee, Telegram üzerinden ya da ayrıca bir uygulama olarak da uygulamalar var. Şimdi mesela bizim Telegram'dan kullandığımız bir uygulama daha vardı. Onu da göstereyim. Daha doğrusu üç tane var da ikisi bir geçiş, geçiş aşamasında, konuşamadım. Geçiş aşamasında bir üst versiyonlarını çıkaracaklar. Onları bekliyoruz. Birisi Crypto Hunter'dı, biri de Sleepagotchi'ydi. Şimdi rüzgar oldu ya. Şöyle geri döneyim. CAPYBOBO ise tam gaz devam ediyor ve airdrop zamanı yaklaştı. Üçüncü çeyrek dediler. Normalde bu ay olması lazım. Biraz da sarkabilir. Bakalım. Buna benzer uygulamalarda da airdroplarda görevler yapıyorsun. Uygulama veya site neyse kullanıyorsun. Belki yatırım yaptırtıyor sana istersen. Ee, ve bunların karşılığında bir airdrop alıyorsun. Airdrop dediğimiz oyunun tokeni oluyor. Token listeleniyor veya listelenmiyor. Satıyorsun bir şekilde onu. Bu şekilde ilerlediğimiz bir uygulamamız var. Ha, yeni gelenler için geç kalınmış olabilir ama en azından fikir vermesi açısından. Ya da hiç para harcamadan kullanabilirsiniz. Belki üç beş bir şeyler gelir mi diye bakıyoruz buraya. Bizim bir miktar yatırımımız vardı. Biraz daha da yatırım yapmayı düşünüyorum ama şu havuçları yetiştirebilirsem. Bugünlerde artık bilgisayarı açık bırakıp başında bekleyemiyorum pek. Yaşlandık herhalde. Eskiden gün boyu bilgisayarımız açık olurdu. O da kenarda tıkır tıkır çalışırdı. Şuradaki on altımız on yedi olduğumuz zaman beş beş açmaya başlayacağız. Bu şu üçü, ha dört açmaya başlayacağız pardon. on yedinci seviyeye ulaşın diyor. dört dört açmaya başlayınca biraz daha hızlı gideriz herhalde. Ve e, şu markete gelip biraz daha havuç alabiliriz. Havuç aldıkça şuradan daha büyük aksesuarlarımız oluyor. Şuradaki ligimiz daha hızlı ilerleyebiliyor. Ve airdrop verirken de adam diyebiliyor yani sen yatırım yapmışsın. Sana biraz fazla airdrop falan. Bu şekilde bir uygulamamız. Kırmızı noktalar seni yönlendiriyor zaten. Tıklayarak ilerliyorsun. Günde böyle bir beş on dakikanızı ayırsanız, eğer benimki gibi çok değilse yatırımınız. Yatırım derken işte uzun hikayeler var. Staking yaptık. Oradan gelen paramızla altın geldi. Sonra havuç aldık falan. Ee, normal bir kullanıcıyı fazla oyalamaz. Bilgisayardan da kullanılabiliyor. Aşağıda açıklamalarda bütün anlattığım oyunların, uygulamaların linkleri var. Ee, hatta özet anlatım videoları falan diye de oraya koydum. Sadece özetini de oradan izleyebilirsiniz. Kayıt olmak isterseniz de. Bazen şey diyor mesela, şu tarihten önce kayıt olanlar airdrop alabilir diyor. O yüzden anlattığımız uygulamalara linke tıklayıp uygulamayı en azından bir kere açın. Kullanmasanız bile bir kaydınız oluşsun. Belli olmuyor, bir e, ödül veriyor, bir şeyler yapıyor falan. Onlardan faydalanabiliriz.
Neyse, hadi bakalım. Burada da beklemedeyiz. İlerliyoruz. En son staking getirimi nasıl çektiğimi ve onu nasıl harcadığımı kısa kısa videolar olarak paylaşmıştım sizinle. Bakın staking'ten gelen şurada yine paramız var. Paramızı böyle çekiyoruz. Sonra da harcadık. Geçen videomuzda short videoları bazen atıyorum, önünüze düşmeyebilir. Bildirimleri açarsanız görebilirsiniz. Eh, bu da böyle. Kendi kanalımızı gösterdik mi? Bu da bizim kanal. Böyle günlük birkaç tane önemli bir şey varsa gönderirim size. beş yüz dört yüz doksan üyemiz varmış. Kapalı olduğu için boş muhabbet olmaz. Kafanız şişmez. Kimse sizi görmez. Rahat rahat katılıp takip edebilirsiniz dostlar. Twitter'ımızı da gösterelim o zaman. Vay vay vay. Twitter'ımızda da yedi yüz doksan beş yüzde yüz orijinal doğal takipçimiz varmış. Sleepagotchi bahsettiğim az önceki uygulamamız bu. Tam sürümünü bekliyoruz. Bu da bir tam sürüme geçse de orada da bir şeyler yapabilir miyiz? Marketi olsa, alsak, satsak falan bir kazanç mantığı olsa. Çünkü airdroplar bir süre sonra yormaya başlıyor. Şu an onu beklemedeyiz. CAPYBOBO. Biliyorsunuz kepibara hayvanı var. İşte bu görselde gördüğünüz. Türkiye'de de bu sene bu çok meşhurdu. Sanırım yurt dışında da mı öyle? Ya da bu hayvanın genel bir yılı mıdır, bir şey midir? Ben de gittiğim A V M'lerde, parklarda, her yerde bunu gördüm. Öyle bir paylaşayım dedim. Airdrop zamanı yaklaşıyor diye tweet atmışız. Sleepagotchi. Superwalk'taki görevleri, e, zaten günlük yürüyünce yapmış oluyorsunuz. Onu atmışız. Stepn Go ayakkabıma gem taktım. Onu paylaşmışım sizlerle. Falan filan. Neyse, Twitter'dan da takip edin dostlar. Buradan daha hızlı iletişime geçebiliyoruz. Evet, başka ne kaldı? Piyasalara da bakıp bitirelim o zaman. Piyasalar biraz pozitif gibiydi bugün. Bomb token yüzde dört artmış. kırk ikilere gelmiş. Walk token yirmi iki. Bu Walk token Superwalk'un tokeniydi. Orada kazandığımız token bu. N F P var yüzde beş. G M T sıfır virgül sıfır kırk üç. Bakın mesela diyoruz ya, mesela yüzde on. Bütün bu tokenler yüzde beş, üç kazansa biz de kazancımız direkt o günkü artışa göre yüzde üç, yüzde beş artabilir, düşebilir ama yani bu iş aslında hızlıca yükselmesi bu kazançların gayet kolay. Hani gözünüzde büyümesin yani, ulan bir dolar kazanıyoruz. Yarın iki olabilir. Hocam iki de olsa bir şey olmaz diyorsanız o zaman siz bilirsiniz. Ama sonuçta iki x oluyor birden ikiye. on kazanıyorsan yirmi, yirmi kazanıyorsan kırk da yapabilir yani. Neyse. G S T sıfır virgül sıfır elli iki. Grand Token ise sıfır virgül sıfır kırk yedi. Burada hepsine tek tek bakmayalım. Bitcoin'e baksak yeter. yüz on iki bin yedi yüzlerde. Yani yüzde bir buçuk. Bakın Bitcoin'den genelde böyle bir küçük hareket gelse de altcoin'ler yükselsek diye bir atmosfer var. Bilmiyorum, onu siz de gözlemliyor musunuz? Altların böyle bir zamanı gelirse ne iki x'i ne üçü çok daha fazla ilerleyebilir. Tabii hangi altcoin olduğuna göre de o da değişir. Onu da zaten bilebilsek zengin olurduk değil mi? Çok riskli olmadan e, bir şeyler yapılabilir. Sterlin elli altıya doğru gelmiş. Dolar birazcık ateşi düşmüş gibi. kırk birlere doğru yaklaşmış. Evet. Altın ons fiyatı her zamanki gibi artıyor. Dolar bazında. E, benzinin Brent petrol fiyatı altmış altılarda, çok değişen bir şey yok. Amerikan borsasında bir değişiklik yok. İstanbul borsası düşmüş iki nokta altmış bir. Yine olaylar olaylar var. İzliyorsunuzdur. Onunla ilgili olabilir. Yani bir kurtulamadı. Şu borsa şöyle bir yukarıya doğru yürüyemedi. Bakalım ne olacak. Evet. Bugün de videonun sonuna mı geliverdik ya? Uygulamaların çok detayına giremiyoruz. Bir gün de şöyle yapalım. Bu yürüyüşlerin bittiği zaman içerik olarak göstereyim size. Uygulamaların biraz menülerinde dolaşalım falan. Ayrıca dediğim gibi özet videolar da yapacağız. Ee, stepn'in özet mesela. Bütün menüleri gösterdiğimiz ne nasıl yapılıyor, kazanma mantığı nedir, kaba taslak. Tabii çok detaya giremeyiz. Detaya girersek on saatlik video yapmak lazım. Çok detaylı bu uygulamalar. Marketini bir gösteririz. Kazanç mantığı ne? Ben ne kadar kazanıyorum? Ayakkabının taşlarını gösteririz. Cüzdanı gösteririz. Cüzdana para nasıl atılıyor? Hangisi atılıyor? Nereden swaplanıyor? Temelleri bir kafanızda canlanır yani. Ondan sonrasında yeni gelen kullanıcı kendisi biraz araştırarak, sorarak öğrenebilir. Ay, ay, o zaman zengin bitirişi. Hadi bakalım, görüşürüz.